Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı. Buradaki paylaştığım her şey kesinlikle al sat tavsiyesi değildir. Günaydın arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Endeks teknik analiz videomuzla birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi yabancı takas oranıyla başlıyoruz. 60'ların üzerindeki oran biliyorsunuz düştü ve şu anda 45 seviyelerinde ve düşüş devam ediyor arkadaşlar. Henüz bir momentum kaybı, bir zayıflama veya bir alım söz konusu değil. Bist-100 TL bazlı grafiğe bakınca arkadaşlar 1430 ve 1582 bandında artık yatay hareket ediyoruz ve üçüncü sefer bu direncimizi 1582'yi test ettik Perşembe günü ve Cuma günü gördüğünüz gibi bir doji oluştu arkadaşlar. Göstergelere bakınca RSI'ların her ikisinin de kendi dirençlerinin üstüne çıktıklarını görüyoruz. Değerleri fena değil, 14 günlük biraz zayıf ama ve 14 günlük 28 günlüğün altında olması da bir küçük olumsuzluk, fakat her ikisinin de 50 seviyesinin üzerinde olması, tepelerin diplerin daha yukarıda oluşuyor olması olumlu. Stokastik slow'a bakınca aşırı alım bölgesine girdiğini görüyoruz ve MACD'ye bakalım. Barlar sıfırın üzerinde, bar boyları kısalıyor. MACD aslan arkadaşlar yeşil olan onaylı al tut sinyali gelmiş. MACD'den de al sinyali gelmiş. Uzun vade yükseliş devam ediyordu. Ichimoku'ya değil ama momentumlara bakacağım. Ichimoku'da da gördüğünüz gibi geçen haftaki olumsuzluk atılmış. Bulut yeşile dönmüş. Senko Span A yükseliyor. Senko Span B yatayda. Fiyat Tenkan-sen'in üzerinde, Tenkan-sen Kijun-sen'in üzerinde, Chikou Span'da fiyatın üzerine çıkmış. Esas burada bakacağımız momentumlar. Momentumları görüyorsunuz arkadaşlar. Dördü de 100 referans hattının üzerinde ve yükseliyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki hafta bizim için birazcık kritik olacak. Her ne kadar genel kural olarak özeti en sonda yapıyorsam da burada özeti şimdi burada yapacağım arkadaşlar. Eğer önümüzdeki hafta bu 1582 direncini kırarsak döviz sepeti bazlı grafikte muhtemelen aynı yere yakın geliyordur. Sıkıntı yok. O zaman biliyorsunuz hedefimiz yükselişin devam etmesidir. En azından TL bazlı olarak 150 puan ekleyip 150 puan yukarısını bekleriz. Tabii döviz sepeti bazlı hedef de çok daha yukarıda.
Eğer kıramazsak arkadaşlar o zaman bakın 20 günlük üstel hareketli ortalama 1536'dan geçiyor ilk kritik seviye. Hemen arkasından 1515 ve onun altında da 50 günlük üstel hareketli ortalama, o da 1505'ten geçiyor. Bunların kırılması durumunda gevşemenin devam etmesini bekleriz. Ve gördüğünüz gibi 1451'in aşağı doğru geçilmesi durumunda üçlü tepe formasyonu onaylanır arkadaşlar ve 130 puan 1320'lere kadar formasyon hedefi şekillenmiş olur. Bist-100 arkadaşlar haftalık döviz sepeti bazlı grafiğe bakınca biliyorsunuz bu bizim 1583 önemli bir seviye idi. Daha doğrusu 191 DS'ye karşılık gelen 1583. 191 DS'nin önemi nereden geliyor? Hepiniz biliyorsunuz ki son 2-2,5 yıldır arkadaşlar şu 125 DS 191 DS aralığında yatay hareket ediyorduk. Ve geçtiğimiz haftalar derken 6 hafta önce bu 191 DS'yi yukarıya doğru kırdık. 3 hafta üzerinde kapattık. Yukarıdan test ederken abarttık ve bir 191 DS'nin yeniden altına sarktık. Ve 3 haftadır bu sefer 191 DS'nin yeniden altındayız. Dolayısıyla 191 DS yeniden direnç durumuna döndü. Yani 1583 artık bizim direncimiz. Şimdi tekrar dönelim ve bakalım. Bakın arkadaşlar 191 DS'yi günlük grafikte burada kırmıştık. Döndük test ederken abarttık ve bu sefer 191 DS destek olan DS 191 DS seviyesini yeniden kırdık. Şimdi bakın 1, 2, 3 gün altta kapattık. Aşağıdan test ettik. Gevşedik. Yeniden kırmayı deniyoruz. Ve TL bazlı grafikte de Cuma günü doji olduğu gibi DS bazlı grafikte de dojimiz var. Dojinin anlamını biliyorsunuz. Kararsızlık demektir. Dolayısıyla pazartesi günü bu dojinin en alt seviyesinin altına bu TL bazlı analiz içinde geçerli kayılması durumunda satış düşünülmeli. Eğer burada 191 DS'nin üzerine doğru çıkarsa ki o da 1583 gayet güzel olacak. O zaman şu yatay hareket bandının direnci kırıldı diyeceğiz ve bunun katlanmasını bekleyeceğiz. Yani şu mesafe kadar yukarıya gidişi bekleyeceğiz. O da 256 DS, hedef olarak da 2121 gözükür. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Akşamleyin YouTube'dan canlı yayın olarak sizinle eğitim için teknik analiz yapacağız. Birlikte olmak umuduyla her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.